Merhaba, gelin TeknoMag teknoloji haberlerine birlikte göz atalım. Büyük dil modellerinde ilerleme yavaşlıyor. Büyük dil modelleri, kısaca LLM, alanındaki hızlı ilerlemeler son zamanlarda yavaşlama belirtileri gösteriyor. Bu yavaşlama, yapay zekanın ve onun uygulamalarının geleceği için tartışmaları beraberinde getirdi. Alanın önde gelen isimlerinden OpenAI, laboratuvarlarında kullanıma açık olanlardan öte bir atılım olmadığını kabul etti. Bu durum, LLM'lerin gelişiminde bir duraklamaya yol açtı ve OpenAI'ın GPT-4'ü artık açık ara liderliği almış durumda değil. Anthropic'in Claude 3.5 Sonnet modeli bazı alanlarda GPT-4'ü yakaladı ve hatta geçti ama bu da sadece küçük adımlarla oldu. LLM'lerin ilerlemesinin yavaşlaması, işletmelerin tek bir üstün modeli beklemek yerine kendi özel ihtiyaçlarına en uygun bireysel modelleri kullanmaya odaklanması gerektiği anlamına geliyor. Bu, Meta'nın Llama veya IBM'in Granite gibi açık LLM'leri değerlendirmeyi içeriyor. Çünkü bu modeller belirli kullanım senaryoları için daha fazla kontrol ve kolay ince ayar sağlıyor. Ayrıca yapay zeka ile ilgili yasal ortam giderek karmaşık hale geliyor ve veri kullanımı ile telif hakkı ihlali gibi konular ön plana çıkıyor. Şirketler, çevrimiçi içerikleri yapay zeka modelleri için kullanma konusunda hukuki zorluklarla karşılaşıyor ve bu sorunların çözülmesi yıllar alabilir. Jeneratif yapay zekada yeni trend, Retrieval Augmented Generation, kısaca RAG ile daha sofistike ajan sistemlerine geçişi içeriyor. Performansı ve verimliliği artırmak için prompt mühendisliği ve embedded modeller gibi yeni teknolojiler ve teknikler geliştiriliyor. Bu ilerlemeler, yapay zeka çözümlerini organizasyona özel genişletmek, gecikme süresi ve maliyet optimizasyonu gibi ortaya çıkan zorlukları ele almak için oldukça önemli. Sıradaki konumuz yapay zeka destekli tıbbi tanı konunun detaylarına bakarsak, yapay zeka destekli tıbbi tanı teknolojisindeki son gelişmeler hızlanarak ilerliyor. Tıbbi tanı, doğası gereği çok çeşitli veriye bağlı olup, doktorlar hasta verilerini metin, görüntü, ses gibi birçok farklı formda incelemektedir. Örneğin, radyoloji görüntüleri, kan raporları ve hasta görüşmeleri gibi veriler tanı öncesi gerekli olabilir. Deneyimli doktorlar bu veri noktalarını bir bütün olarak değerlendirerek hasta tanısına ve tedavi planına karar veriyorlar. Yapay zekanın tanı alanındaki en etkili uygulamalarından biri tıbbi görüntülerin analizidir. Etiketlenmiş büyük veri havuzlarında eğitilmiş yapay zeka algoritmaları sayesinde doktorlar ileri görüntüleme tekniklerini kullanarak erken evre tümörlerin MRI görüntülerinde veya kılcal kırıkların röntgenlerde belirlenmesi gibi hassas anormallikleri benzersiz bir doğrulukla tespit edebilmektedir.
Tıbbi görüntüleme tabanlı yapay zeka tanıları birçok durumda %90'ı aşan hastalık tahmin doğruluğuna sahip olmasıyla öne çıkıyor. Yapay zeka teknolojisi açısından şimdiye kadar geliştirilen tıbbi tanı modelleri büyük ölçüde derin öğrenme ve makine öğrenimine dayalı hastalık sınıflandırmalarını kullanan görev odaklı modeller oldu. Ancak bu durum değişmeye başlıyor. Google'ın 2022'nin sonlarında piyasaya sürdüğü Med-PaLM adlı büyük dil modeli kısa süre sonra Mart 2023'te Med-PaLM 2 ile devam etmişti. Med-PaLM 2, ABD tıbbi lisans sınavını %86,5 gibi bir başarı oranıyla geçerek insan seviyesinde tanı uzmanlığına sahip olduğunu kanıtladı. Ayrıca görüntü ve metin verilerini aynı anda işleyebilen çok modlu Med-PaLM M modelinin piyasaya sürülmesiyle tıbbi yapay zekanın kapsamlı ve bütüncül tanı sonuçları üretebilmesi heyecan verici bir gelişme olarak görülüyor. Bu gelişmeler sağlık hizmetlerini daha erişilebilir ve uygun maliyetli hale getirme potansiyeli taşımaktadır. Sonraki başlığımız güneş enerjili araçlar neden yaygınlaşmadı? Gelin içeriğine bakalım. Güneş arabaları halihazırda var ve görmek için en iyi yer her 2 yılda bir Avustralya'da düzenlenen World Solar Challenge yarışı. Bu yarışta katılımcılar yalnızca güneş enerjisini kullanarak ülkenin kuzey kıyısındaki Darwin'den güney kıyısındaki Adelaide'e yaklaşık 3000 kilometre yol kat etmek zorunda. Bu araçların çoğu eğlence parkı araçlarına veya bilim kurgu filmlerindeki araçlara benzeyebilir. Bu, güneş arabalarının neden henüz günlük kullanım için bir seçenek olmadığını biraz açıklıyor. Güneş ışığının bir yüzeye düşen miktarı nispeten düşük ve mevcut güneş panellerinin verimliliği ortalama %20. Tipik bir tam boyutlu araba, güneş panelleriyle kaplandığında yaklaşık 684 watt kullanışlı enerji üretebilir. Buna karşılık bir elektrikli aracın saatte 100 kilometre hızla gitmesi için yaklaşık 20.000 watt'a ihtiyacı var. World Solar Challenge'a katılan araçlar, mümkün olduğunca çok güneş ışığı toplayabilmek için yatay yüzey alanını en üst düzeye çıkaran tasarımlara sahip. Ancak bu modellerin çoğu sadece bir sürücü için alan sağlarken, normal yolcu araçları kadar pencereleri veya iç mekanları sunamıyor. Güneş arabalarının yeterli güneş ışığını toplaması, coğrafi konum, gün ışığı saatleri ve hava koşulları gibi faktörlere bağlı kalıyor. Ekvatordaki bölgeler yıl boyunca tutarlı güneş ışığı alırken, kutuplara yakın bölgelerde güneş enerjisi toplamak daha zor oluyor. Güneş enerjili araçların bulutlu veya yağmurlu günlerde yeterli enerji toplaması oldukça zor ve geceleri çalışabilmesi için gündüz toplanan enerjiyi bir bataryada depolaması gerekir.
Araştırmacılar daha verimli güneş panelleri ve uygun tasarımlar geliştirerek günlük kullanıma uygun güneş arabaları tasarlamaya çalışıyor. Şu anda güneş arabalarına en yakın seçenek evde veya bir şarj istasyonunda şarj edilen elektrikli araçlar. Bu araçlara enerji sağlayan kaynakların önemli bir kısmı güneş panelleri, rüzgar türbinleri, hidroelektrik barajları veya diğer yenilenebilir kaynaklardan oluşuyor. Sıradaki konumuz Apple, yapay zeka eğitimi için Nvidia yerine Google'ın çiplerini tercih etti. Konunun detaylarına bakarsak, Apple, yeni yapay zeka modellerini eğitmek için Nvidia'nın grafik işlem birimlerini, kısaca GPU, yerine Google'ın tensör işlem birimlerini, kısaca TPU, kullanma kararı aldı. Bu seçim önemli çünkü Nvidia, yapay zeka işlemcilerinin lider üreticisi olarak pazarın yaklaşık %80'ini elinde tutuyor. Apple'ın araştırma raporunda, iPhone ve diğer cihazlar için tasarlanan yapay zeka modeli için 2048 TPU V5P çipi ve sunucu bazlı yapay zeka modeli için ise 8192 TPU V4 işlemcisi kullandığı ortaya çıktı. Google'ın TPU'larından bu kadar geniş çapta kullanılması, Apple'ın yapay zeka girişimleri için Google'ın bulut altyapısını ne kadar önemsediğini gösteriyor. Nvidia'nın bağımsız ürünler olarak sattığı GPU'larının aksine, Google, TPU'lara Google Cloud Platform üzerinden erişim sağlanmakta ve müşteriler yazılımlarını bu platformda geliştirmesi mümkün. Apple'ın bu hamlesi, OpenAI'nin ChatGPT teknolojisini yazılımına entegre etmek de dahil olmak üzere yapay zeka tekliflerini geliştirme stratejisinin bir parçası. Apple'ın araştırma belgesinde Google'ın çiplerini kullanarak daha büyük ve daha gelişmiş yapay zeka modelleri oluşturma potansiyelinden de bahsediliyor. Bu gelişme, Nvidia'nın Google ve diğer bulut servis sağlayıcılarından artan rekabetle karşı karşıya kalabileceği diğer yandan, yapay zeka donanım pazarında rekabetin daha hızlı ilerlemelere yardımcı olacağını söyleyebiliriz. Son haberimiz IBM Watsonx.ai Lightweight Engine hakkında. IBM, gereksiz kaynak tüketimi olmadan üretken yapay zeka uygulamak isteyen işletmeler için özel olarak tasarlanmış Watsonx.ai Lightweight Engine'i piyasaya sürdü. Yeni motor, firmaların yapay zeka uygulamalarını düşük CPU ve GPU kullanımı ile kendi altyapılarında çalıştırmalarına imkan tanıyor. Bu da özellikle fintech sektörü için oldukça önemli bir gelişme olabilir. Lightweight Engine, geniş çaplı bilişim kaynaklarına ihtiyaç duymadan yapay zekanın gücünden yararlanmak için daha pratik ve uygun maliyetli bir yol sunmayı hedefliyor.
Bu motorun piyasaya sürülmesi, IBM'nin yapay zeka yeteneklerini artırma ve bunları çeşitli sektörler için daha kullanıcı dostu hale getirme çabalarının bir parçası. Bu girişim, özellikle süreçlerin hızlanması, güvenliğin artırılması ve müşteri deneyimlerinin iyileştirilmesi gibi faydalar sağlayabilecek olan fintech için büyük önem taşıyor. Hafif motor, işletmelerin yüksek maliyetler ve teknik karmaşıklıklar olmadan yapay zekayı kullanabilmelerini sağlayabilir. IBM'in hafif motorunun piyasaya sürülmesi, finans sektöründe yapay zeka konusundaki artan ilgiyle de birlikte gelen bir gelişme. Yakın zamanda yayınlanan bir rapor, IBM'in öngörüleri ve 600 finans yöneticisinin katıldığı küresel bir anketle finans alanında yapay zekanın artan benimsenmesine dikkat çekti. Bu rapor, yapay zekanın finansta pratik uygulamalarını ve endüstriyi dönüştürme potansiyelini vurguluyor. Diyerek bu videodaki konuları bitirelim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.